Buyurun abi.
Abi beklenen oldu. Euro 10 liraya ulaştı.
Vallahi abi biz çalışıyoruz.
Ha?
Çalışıyoruz. Arabasını da yaptık. Hepsini yaptık yani.
Ne düşünüyorsun abi? Euro 10 lira oldu.
Ama şu anda ekonomik kriz diyemezler. Arabası da var, her şey var.
Kimin?
Herkesin. Herkeste araba var. Yani şu anda endişelenecek bir şey yok. Her şey yürüyor. Günlük araba da yapılıyor.
Abi döviz artarsa senin evinde kullandığın.
Tekstili de ödeniyor. Ya bizim Türk dövizden işimiz yok. Zaten kullanmıyoruz. Maaşımızı alıyoruz. Türk parası alıyoruz yani maaş.
Tamam, şuna cevap verin.
Buyurun.
Döviz arttığı zaman mesela bizim kullandığımız, evimizde kullandığımız elektrik de bir dakika.
Ya, ondan, ya şu anda genelde ben size söyleyeyim. Ben sizi bilgilendiririm. O çarşıdaki çarşı için geçerli o.
Sizi etkilemez mi?
Çarşı esnafı için geçerli. Sanayi için geçerli değil o.
Konutları etkilemez mi?
Yok hiç kesinlikle. Sanayiyle ilgisi yok. Bundan farkında değilsiniz.
Şu an iyi, şu an iyi değil mi?
Her şey yolunda.
Ekonomi çok güzel.
Tabii yani her şey yolunda.
Ya
Herkesin altında araba var. Doğru mudur?
dövizin artması.
Ya ben bak o toplu taşıma araçlarını kullanıyorum.
Arabanız var mı?
Ya ben tornacı ben kullanmayı sevmiyorum.
Yani araba kullanmayı sevmiyorsun.
Ama yapıyoruz. İmalatında bulunuyoruz. Ya size söyleyeceğim, bilmeniz gereken bir şey var.
Ya sizin arabanız yok.
Ya şu anda yok arabayı ben toplu araçları mesela sevmiyorum.
Araba kullanmayı sevmiyorsunuz.
Yok.
Araba kullanmayı sevmiyorsunuz.
Ama imalatında çalışıyorum.
Toplu taşıma kullanmaktan hoşlanıyorsunuz.
Evet.
Bundan dolayı almıyorsunuz değil mi?
Yani şu anda yani şu anda bak size bir daha tekrarlıyorum.
Aslında gücünüz var. Buyurun.
Ağır sanayide şu anda ihracatta tekstilde rekorlar kırıyoruz yani. Ya tabii herkesin arası altında gidiyor, pazarına gidiyor. Her şeye.
Mesela siz de araç alabilecek durumdasınız aslında ama keyif
Ya işte bizim bir şeyimiz var.
için almıyor.
Teröre çok silah para yatırıldı. O var yani. Ama şu anda sorun yok.
Kullanmaktan hoşlanmıyor.
Sanayi çarkları dönüyor.
Abi Euro 10 lira oldu.
Ne kadar güzel.
Nasıl buluyorsun?
Abi ben bir kere şunu söyleyeyim. Ekonomi politikaları bizim paramızın ne kadar eridiğini, erittiklerini ve bunları ben inanın anlamakta zorluk çekiyorum. Yani ben ekonomist değilim ama bir işçi veya bir emekli maaşıyla geçinebiliyorsam demek ki iyi de bir ekonomistim yani.
Evet. Evet.
Yani ben şuraya geçsem emin olun bu böyle olmaz. O olmamalı. Üretimi tamamen baltaladılar.
Ya diyorsunuz ki ben daha iyi yönetirim.
Evet. Yani ben bir kere bakın temel aynen
Ekonomist değilim ama ekonomiyi daha iyi yönetirim. Dolar da 8.50 seviyelerinde devam ediyor mevzusuna.
8.50. Tamam.
Euro 10 lira barajını aştı.
Evet.
Bugün 10 lira 10 kuruş oldu.
Maalesef.
Şimdi dolayısıyla ekonomi yönetimine bunu sorduklarında diyor ki bizim dolarla, dövizle, euro ile ne işimiz var diyor.
Değil mi? Allah'tan dolarla maaş almıyoruz. Ama kıçımızı affedersiniz. Sildiğimiz tuvalet kağıdına kadar dolarla alıyor. Kağıdı ithal ediyorsun ya.
Az önce bir beyefendiyle mesela röportaj yaptık, o da aynı şeyi söyledi. Bizim de dolarla ne işimiz var? Herkesin dedi altında arabası var dedi.
Ya değil mi? Tabii.
Ekonomi dedi çok güzel.
Şimdi insanlar bile şunda aldanıyor. Tabii ki burada araçlar olacak, o olacak, bu olacak. Eskişehir'den öteye gidin de bir görün bakayım. Adam soğan ekmek yiyor.
Öyle mi? Yani aslında öyle bir tablo yok mu? Yani vatandaş her şeyi alabilecek güce sahip değil.
Yok tabii. Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok.
Örneğin siz mesela geçinebiliyor musunuz?
Hayır, geçinemiyorum. Vallahi billahi geçinemiyorum. Sadece ölmemek için yaşıyorum.
Bak kardeşim, sizin zihniyetiniz yanlış.
CHP iktidara gelsin ne olur?
Niye biliyor musun?
Nasıl?
Bir şey, CHP iktidara gelse vatandaşı düzeltecek mi?
Niye biliyor musun? Niye düzeltemeyeceğini nereden biliyorsun?
Şehitlerimizi niye veriyor bari? PKK'ya niye iş yapıyor? Örgüte neden iş yapıyor?
Düzeltemeyeceğini nereden biliyorsun? Kardeşim, kardeşim Oslo'da PKK ile oturan sensin.
Ellenmiş tafta kuru taftadan beterdir. PKK'lı CHP'dir.
Tamam.
HDP'ye BKK, İYİ Parti PKK'lıdır.
Ya sen öyle de istediğin kadar.
Şehitlerimize yazık.
Sen öyle de. Kardeşim, bu memleketi cemaatler yönetmiyor.
Askerlerimize yazık. Bizi ama CHP'nin emri yani iktidar olunmaz.
Tamam. Oralara aktardığınız parayı eğitime ve üretime harcarsan bu memleket ayaklanır.
Ama CHP'nin şehit ailelerine bir bakın.
10 euro olmaz. 10 lira olmaz 1 euro.
Kadınları türbanlı diye düne kadar karşı çıkıyordu.
Anladı?
Sizi CHP dedi, savunduğu zihniyet.
Kardeşim bak ben sana bir şey söylüyorum.
Kılıçdaroğlu savunduğu zihniyet.
Ben sana bir şey...
FETÖ'cünün ta kendisi.
Kardeşim FETÖ'cüyle koyun koyuna yatan sizsiniz.
Biz neye zihniyet?
Ne istedilerse vermedik diyen sizsiniz.
Tamam. CHP'nin HDP iş yapmadığı mı?
Sen konuyu saptırma. Tamam.
Saptırmıyorum. Ben doğruyu söylüyorum.
Kardeşim hüngür hüngür televizyonlarda özledik diye ağlayan sizsiniz.
Şehit aileleri nerede?
Ben mi ağladım?
Şehit olanlarımızın askerleri nerede?
Ben mi ağladım? Ya kardeşim askerlik yan gelip yatma yeri değildir diyen de sizsiniz. Şehit babasına karaktersiz,
HDP'ye neden iş yapan sizsiniz?
Dur.
şehit babasına karaktersiz diyen de sizsiniz.
Araya gireyim. Abi araya gireyim tekrar. Abi euro 10 lira oldu, ne düşünüyorsun?
Bak Euro'yu demiyorum ben. Euro tamam
Yok ben
Ben kaçıyorum, işim var.
doğru, o konuda doğru.
yok soru soruyorum size.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Euro 10 lira oldu, ne düşünüyorsunuz hocam ya?
Ben Euro'ya
Hani şimdi beyefendiye de biz aynı soruyu sor.
olmasına karşıyım.
Evet.
Ama şimdi beyefendi diyor ki CHP. Tamam.
CHP demedi.
Yok onu demiyorum.
Siz dediniz.
<laughs> CHP FETÖ'cü diyor.
Hayır hayır. Şimdi mesela beyefendi dedi ki yani dövizin bu artması dedi bizi rahatsız ediyor.
Hı.
Geçinemiyoruz. Hayat pahalılaşıyor.
Tamam geçim krizi var.
Siz de araya girdiniz.
Bu doğru. Ben inkar etmiyorum.
Yok siz de araya girdiniz. Dediniz ki CHP gelse daha mı iyi olur dediniz. O yüzden sordum.
Ha CHP gelse iyi olacak mı? Olmayacak. CHP burayı düzeltecek mi Türkiye'yi? Düzeltemeyecek. Ama Kılıçdaroğlu BKK FETÖ'yle ilişki yaparken bu CHP iktidara ömür boyu gelemez.
Tamam. Şimdi gündemimiz başka. Euro 10 lira oldu hocam.
Evet.
Nasıl bakıyorsunuz? Yani güzel bir durum var mı ortada?
Ben iyi bakmıyorum. Hayır.
Mesela siz şimdi burada AK Parti rozeti görüyorum.
Tamam.
Şapkanızda da AK Parti var.
Tamam ben AK Partiliyim.
AK Partilisiniz değil mi?
Evet doğru.
Ekonomi yönetimini, AK Parti'nin ekonomiye bakış açısına, ekonomi politikalarını nasıl buluyorsunuz?
Bakın işsizlik haddini geçti. O doğru.
Evet.
Binlerce işsiz gencimiz var Türkiye'de şu anda.
Evet.
Yani Amerika'yı da geçtik işsizlikte.
Öyle mi? Şu an iyi miyiz ülke olarak?
Şu anda biraz iyi değiliz.
İyi değiliz ekonomik olarak.
Evet, evet.
İşsizlik de var diyorsunuz.
Evet, işsizlik de var.
Peki bunun sorumlusu kim? Bizi yönetenler değil mi? Başkaları mı?
Tamam, bizi yönetenler. Ama ben diyorum ki bakın, ben CHP'yi de savunmuyorum, AK Parti'yi de savunmuyorum.
Az önceki ekonomi üzerinden konuşmaya gelecek olursak. Şimdi siz dediniz ki işsizlik sıkıntı.
Evet, doğru.
Kendiniz söylediniz. Ekonomide problem var dediniz.
Doğru.
Dediniz ki ben bir AK Partiliyim.
Evet, doğru.
Size şunu sormak istiyorum. Şu anda bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi CHP'nin başına iyi bir insan geçerse ben CHP'yi veririm ama Kılıçdaroğlu varken İYİ Parti'de ne Meral Akşener varken ne CHP'ye ne İYİ Parti'ye oy vermem.
Evet. Öyle mi? Beyefendi size de soralım.
Sor abi sor.
Abi Euro 10 lira oldu.
Atıkçı o.
Bugün
Geberdik öldük.
öyle mi?
Öldük abi öldük geberdik ya. Daha ne olacak yani ya? Onların 1 lirası senin 10 liran ya. Daha bunun ötesi berisi var. 1200 liraya almış. 10 sene 18 sene içinde ben dağlıyım. Orada çobanı geçsen çoban bundan daha iş yapar ya. Çobanı çobana.
Yani çoban diyorsunuz gelse ekonomi daha iyi yönetir.
Evet. Bundan ondan ya. Ben ya sen ben gelsen bundan daha iyi yaparsın ya. Yani bunu demişim ki yani ne olacak?
Vallahi mi?
Ekonomi var, ekonomi var ya.
O derece o derece kötüyüz.
Ekonomi var mı? Ekonomi var mı?
Euro 10 lira oldu dedim ya. Ekonomi yönetimi daha doğrusu hani bakanlara sorsanız Maliye Bakanı örneğin Berat Albayrak.
Ya ne mani bak adam geveze böyle şey yapıyor ya. Kafa buluyor senden ya. Kafa buluyor. Bak ben bak adamlara hareket değil dolarla maaş olun ya.
İşte ben de onu
Arkadaş dolarla oluyor. Şu telefonlar hep dolarla gelmiyor mu kardeş?
evinizde kullandığınız elektriği de dışarıdan alıyoruz.
Biz evet yani ya adam abi bulmuşlar buna keyifleri yerinde bilmem ne yerinde abi.
Doğalgazı da.
Bak deprem muhabbetine bile adam neler konuşuyor canım kardeşim ya. Adam bir şey soruyor. Köprü yaptın kaça yaptın diyor. Yok ben ne söyleyeceğim sana diyor. Yol yaptın kaça yaptın diyor.
Evet.
Yani ekonomi neresi iyi kardeşim? Hayır bir tanesi iyi de her şeyini satmışsın. Elinde bir şey kalmamış. Merkez Bankası geçen ne diyor? Dolar benim ilgilendirmez. Boştu zaten. Kasa boştu. Ne yapacak?
Abi Maliye Bakanı da aynı şey söyledi mesela geçenlerde.
E tamam. Ya onu ben Maliye Bakanı falan görmüyorum onu ben ya.
Bizim dövizle işimiz yok.
O orada işe. Ne Maliye Bakanı?
Abi görevden alınması gerekiyor mu?
Maliye Bakanı ya abi durması zaten yasak ya. Öyle bir şey olur mu ya? Kayınpeder gelin şey damat.
Tamam.
Böyle bir şey olur mu? O zaman çocuğu da zaten dışarılarda hallediyor. E biz de gidelim abi. Biz ne iş yapamıyoruz? Bir iş alacaksın. İşe gireceksin şeye gidiyorsun. Ne onun ismi? AK Parti ilçe başkanı, il başkanı. Ya bir sistem var mı kardeş ya? Böyle bir dalga var mı? Hani sen kendini iyi görüyor musun?
Hakaret etmedikçe problem yok.
Ben hakaret etmeyeceğim de bu baştakilerin işi, başka bir şey değil.
Ya şimdi
Tek şey, devlet milletini soyuyor.
devlet milleti soyuyor diyorsun.
Aynen.
Evet, biz öyle görüyoruz.
Ya peki ama bizi anlamadığımız konu var. Bunu bu vatandaş ne düşünüyor bu konu hakkında? Şimdi mesela euro dövizdeki bu artış, eurodaki dolardaki bu artış Maliye Bakanı'na sorulduğunda diyor ki bizim dolarla euro ile bir işimiz yok diyor.
Vatandaş şöyle söyleyeyim.
Ne düşünüyorsunuz bu açıklamalarla ilgili?
Maliye Bakanlığı söylemeyeyim de Albayrak diyeyim mesela. Albayrak dolarla işimiz yok diyor. Diğer taraftan Maliye Bakanı diyor dolardan dolayı biz bu hale geliyoruz diyor. Bizim ekonomimizi bu hale getiren zaten baştakiler. Ha ben yıllarca yıllarca AK Parti'ye oy verdim.
Ben şu kadarını söyleyeyim.
Evet.
Şimdi deseler ki AK Parti yok.
Son seçimde kime verdiniz? Son seçimde.
Son seçimde oy kullanmadım.
Gitmediniz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde 2018 yani.
Gitmedim. Cumhurbaşkanlığı 2018'de gittim, Tayyip'e verdim.
Evet.
Tayyip Erdoğan'a.
Ve şu
Tayyip'e verdim.
Pişman mısınız?
sözü yüzünden pişmanım.
Pişmanım.
Bize kendi Cumhurbaşkanımız mazlumun yanındayım dedi. Suriyeli mazlumların yanında kendi vatandaşları sürünüyor.
Evet.
Benim çocuğum üniversite bitirdi, işe giremiyor. Ama Suriyeliler ellerini kollarını saklaya saklaya geliyorlar her yerde.
Ve siz kızgınsınız tabii bu konuda.
Evet, çok kızgınım ve hakkımı helal etmiyorum.
Mesela 2018 seçiminde Cumhurbaşkanı demişti ki bu kardeşinize oy verin demişti.
Evet.
Dolarla, dövizle nasıl uğraşılır göreceksiniz demişti. Gördük mü yani?
Çok güzel uğraştılar.
Gördük, çok güzel gördük hepsinin yüzünü. Herkes cebini doldurma peşinde.
Öyle mi?
Mazlum yine sürünüyor, yine sürünüyor.
Al papazı ver papazı dediler.
Evet.
Ekonominin anasını ağlattılar.
Evet.
Dolar 4,5 lirayken 7,5 Liraya çıktı. Papazı verdiler ama papazı alamadılar.
Evet.
Aynı papazla beraber geziyorlar.
Ve artık insanlar kör değil, her şeyi görüyor.
Ya şu an bir seçim olsa tekrar oy verir misiniz?
Susuyoruz ama görüyoruz. Asla, asla.
Lira mı oldu?
Euro 10 lira oldu. Bugün 10 lira oldu. Geçti hatta 10 lirayı.
Güzel olmuş.
Ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Güzel olmuş da.
Endişeli misiniz gelecekte?
Yok, hayır. Allah var, gam yok birader.
Ama mesela şimdi dövizin artışı sizin hayatınızı daha da pahalılaştıracak.
Alsın. Hiç pahalılaştırmıyor.
Bu sizi endişelendirmiyor mu?
Hiç pahalılaştırmıyor.
Öyle mi?
Hesabını bilen insan, tamam mı? Hesabını bilen insan adam gibi yaşar. Hesabını bilmeyen insan vallahi ertesi gün sürünmeye mahkumdur yani. Benim cebimde 3000 lira var. Gazinolara gideceğim, düşüreceğim parayı. Ondan sonra vay vay işte 10, dolar 10 lira olmuş filan. Kusura bakmasın yani.
Emekli misin abi?
Emekliyim. Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan başkanımdan, Allah başımızdan eksik etmesin.
Vallahi mı?
Dolar 100 lira da olsa başımızdan eksik etmesin. O kadar.
Niçin abi öyle?
Neden? Adam düzgün adam da ondan.
Yani diyorsunuz ki ülke batsa bile
Ülke batmaz. O iktidarda olduğu sürece ülke batmaz.
tamam, güvencim tam diyorsunuz. Güvenim tam abi.
Allah'a bin şükürler olsun bak. Allah'a, peygambere, başkanım Recep Tayyip Erdoğan'a, babama güvenirim. Başka kimseye güvenmem.
Tamam abi, ben şimdi tekrar size soru sormak istiyorum.
Abi hayırlı günler. Sorma, sorma, gerek yok. Ben son sözümü söyledim.
Öyle mi?
Ben ne iktidarlar gördüm. Bundan iyisi gelmez.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Gelmez birader.
Beyefendi merhabalar.
Merhaba.
Abi Euro 10 lira oldu, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi da bir vatandaş olarak daha az oldu derim.
Bir vatandaş olarak. Daha fazla mı olsun?
Daha fazla olsun çünkü bunlar bu halk istedi.
Yani diyorsunuz ki bu yönetimi bu halk istedi.
Evet, bu yönetimi bu halk istedi.
Müstahak mı diyorsun yani?
Müstahak, bu insanlara müstahak.
Az önceki beyefendi de mesela çok
Ya siktir et onu, tamam mı? O adam mı? Adam olsa tamam mı? Ekonominin ne olduğunu bilir zaten.
diyor ki yani güvencim tam diyor. 100 lira da olsun dolar diyor. Önemli değil benim için diyor. Mesela sizin için önemli mi?
Bizim için önemli tabii. Şu ekmeği biz alıyorduk misal diyelim 50 kuruşa, şimdi alıyoruz 1 lira, şimdi alıyoruz 1,5 lira. Dolar yükseldikçe her şey yükseliyor.
Evet.
Bu aptal olmuş, anlamıyor, tamam mı? Diyor ki dolar 100 lira olsun. Dolar 100 lira olunca ekmek olacak 500 lira.
Yani.
Ekonomiden haberi yok, bir şey yok.
Peki abi şimdi bu sade vatandaş tamam ekonomi bilmeyebilir. Bu hesabı da yapamayabilir. Ama Maliye Bakanı da diyor ki bizim dolarla ne işimiz var diyor. Bu nasıl olabiliyor?
Onun tabii ki işi olmaz. Onun tuzu kuru. Onun işi olmaz ki dolarla.
Yani bizde dalga mı geçiyorlar?
Biz halkıyla dalga geçiyor resmen. Resmen halkıyla dalga geçiyor. Ne olursa olsun tamam mı? Dolara endeksli. Bir şey almaya gidiyorsun tamam mı? Bugün aldığın 3 liraya yarın gidiyorsun olmuş 6 lira. Niye böyle? Dolar yükseldi. Dolar yükseldiyse tamam mı kardeşim, sen de o zaman işçinin veyahut da emekçinin hakkını ver.
Umudunuz var mı abi gelecekten? Bu işi düzeltebilecek durumda mı AK Parti, şu anki hükümet?
Hayır, hayır, hayır. Daha beteri olacak.
Öyle mi?
Daha beteri olacak.
Kötü bir tablo çiziyorsunuz yani.
Evet, kötü bir tablo çiziyoruz ve tamam bir durumda Türkiye'nin durumu da iyiye gitmiyor hiçbir zaman için.
Peki.
Bunlar başta olduğu müddetçe Türkiye'nin durumu iyiye gitmeyecek.
Ne düşünüyorsunuz bu dövizdeki artış?
Vallahi euro zaten ne alabiliyoruz ne satabiliyoruz. Onu almaya gücümüz de yok, imkanımız da yok yani hiçbir şekilde.
Peki bir vatandaş olarak endişeli misiniz ekonominin gidişatından?
Şu an daha çok endişeliyiz. Çünkü dolarla euro aldı başını gidiyor. Maaşlarda hiçbir zam yok. İnsanlar ne yapacak? Açlıktan ölecek herhalde en sonunda.
Peki mesela Cumhurbaşkanı geçenlerde dedi ki evine ekmek götüremeyen mi var dedi bu ülkede.
Çok, çok, gerçekten çok.
Abartmayın dedi yani. Anladım.
Bak çocuğun şeyi derse girmek istiyor.
Evet.
Evde tableti de yok, bilgisayarı da yok.
Evet.
Giremiyor. Kaç aydır derslere giremiyor.
Peki yardım talebinde bulundunuz mu bu konuda?
Her yere yardımda bulunduk. Hiçbir yerden de yardım gelmiyor.
Anladım.
Gelmedi.
Anladım. Şimdi hanımefendi bir de şunu soracağım. Bu dövizdeki artış vesaire falan çok üst boyutlara ulaştı. Dediğim gibi euro 10 lira oldu, dolar 8,5.
Evet, evet.
Ama ekonomi yönetimine sorduğunuz zaman diyor ki bizim dolarla ne işimiz var gibi bir cevap geliyor.
Her şeyde denildiği zaman her şeyde dolarla deniliyor. Dolarla alınıyor, dolarla satılıyor diyor.
Öyle değil mi gerçekten?
Evet öyle. Ama nasıl dolarla değil diyorlar onu anlamıyoruz.
Anladım. Peki şunu merak ediyorum. Şu an bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi bilmiyorum.
Söylemek istemeyebilirsiniz bu arada.
Şimdiye kadar AK Parti'ye veriyordum ama bundan sonra vermeyeceğim.
Son seçimde AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Ve yok, CHP'ye verdim artık. Bundan sonra CHP'ye vereceğim.
Ha, daha öncesi, daha öncesi.